Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte altta da yazdığı gibi arkadaşlar Barbie'm var ve Barbie'mi Lina'nın kafasıyla değiştirmeye karar verdim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yazdığı gibi verdik.
Ve arkadaşlar bunun içinde ilk başta sizlere izleyin arkadaşlar, izleyerek anlayacaksınız. Arkadaşlar şimdi kaynar su alacağız. Sizler de istiyorsanız yapabilirsiniz ailenizin izniyle. Arkadaşlar neyse siz izleyin anlarsınız. Böyle sardım Barbie'me. Lina da sarsın.
İlk önce sen yap, ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar Bismillah diyelim arkadaşlar. Şimdi bu kaynar suyumuzun içine sokacağım.
Sok sok. İlk önce sen.
Başlattım. Bismillah.
Yapma. Ben
İnşallah boyalar çıkmamıştır arkadaşlar. Lina sen de sokacaksın bu arada.
üçüncü on. Dur ben de sokuyorum arkadaşlar.
İyice sokuyorum arkadaşlar.
Şey.
Arkadaşlar bu arada bunu kaynatmak için ailenizden izin almanız gerekli.
Hayır.
Benim annem izin verdi.
Allah'ım.
Sok bakalım. Arkadaşlar 5 dakika bekletiyoruz. Arkadaşlar çıkarttım. Lina sen çıkartma da.
Ya ben çıkartacağım.
Annem arkadaşlar silecek, kafasını çıkartacağız. O yüzden arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Arkadaşlar kafalarını sonunda değiştirdik. Ve arkadaşlar çok güzel oldu bence artık. Ama arkadaşlar ne bileyim eski Barbie'm gözümde kaldı. Neyse arkadaşlar böyleydi videomuz. Tabi arkadaşlar böyle böyle şey, bir de arkadaşlar şurada beyazlık var ya, o beyazlık çıktı, az kalsın kopuyordu arkadaşlar. Ama son anda kurtardık. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Hepinizi öpüyorum. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bunu da sonunda başardık. Görüşürüz.